Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Angry Neighbor nasıl iki bin yirmi beş yılında desteklemeyen cihazları nasıl yükleyebilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce e, Google'a giriyorsunuz. Sizlere yorumlarda verdiğim linki buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yapıştırdık. Bize böyle bir sayfa karşılıyor. Arkadaşlar burada öncelikle hiçbir şeye basmayın. Aşağıda yeşil indirmek butonu var. Ona tıklıyorsunuz, geri yapıyorsunuz bir tane hemen. Sonra bir kere daha indirmeye tıklıyorsunuz. Buradan yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra yükledikten sonra arkadaşlar dosyayı indirilenlere geliyorsunuz. Buradan e, zaten dosya ismi bu. Buna tıklıyorsunuz. Ben daha önce yükledim. Ben daha önce yükledim. O yüzden buradan yüklüyorsunuz arkadaşlar. Buradan yükledik ya biz hani. Ondan sonra şimdi oyun deneyimine hemen geçelim. Tamam. Buna bak ben size orada. Eski sürüm olduğu için diyor. Hadi bakalım. Oğlum telif gelmesin. Dur sesi kısalım. Hı. Dur buralara atlayalım lan. Geldi. Play game dedim. Evet açıldı. Geldi oyunumuz. Lan. Dur envanter, ha şöyle dur, facecam şuraya alayım. Anahtar burada. Dur ben şunu elime alayım, aç şurayı. Evet. Burada uyuyabiliyoruz. Şu anda oyun gayet güzel. Herhangi bir kasma donma. Şurada sanki bir şey vardı. Şurada mı bir şey vardı ya? Nasıldı? Neyse onu boş verelim arkadaşlar. Şimdi komşumuzun evine gidelim. Komşu. Çık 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 çık. Komşunun camını kırak mı? Dur ya da şey yapalım. Bu niye alınmıyor lan? Ben şimdi şuradan çıkacağım arkadaşlar. Bir adeta sihirbaz gibi. Şimdi bunu buraya. Oha koydum. Vallahi koydum. Şu ipten yukarı doğru tırmanalım. Arkadaşlar eskiden çok oynardım. O zamanlar şeydi. Hmm, cihazlarımız destekliyordu. Şimdi buraya geldikten sonra ne yapıyorsunuz? Şuraya çık. Aa düştüm lan.
Arkadaşlar, şuraya çıkalım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.